Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine
Şöyle vurdum, ben koşuyordum.
şeye devam ediyorum da.
Şöyle koşuyordum.
Az önce garip bir şey oldu.
Ben çok
Ben az önce bir uygulamayı kapat diye bir şeye bastım.
Ama şey
İkidir aynı şeyi önüme çıkarıyordu.
Bunlar seni ne yapabilir?
Ona bir basayım dedim.
Hiç gol attırmaz.
Ne olacak diye merak ettim. Videoyu durdurdu. Anlamadım niye öyle yaptı. Çok saçma oldu. Neyse. Aman! İnsana vuruyordum az kalsın. Ya yani insana vuruyordum ne ya.
Yerinde dur.
Videomda bozuyorsunuz arkadaş.
Yıkıldım ben yıkıldım.
Aman. Arkadaşım kusura bakmayın. Polis arabasının önüne park edeceğiz ama ben böyle yapamam. Biraz daha ileri gitmeliyim. Şöyle geliyoruz ve tamamdır. Aslında biz park ettiğimiz zamanlarda ya da vurduğum zamanlarda her şey duruyor. Niye öyle bir şey var anlamadım. Aman. Boş ver. Niye öyle olduğunu boş ver. Şimdi fast food'da park edeceğiz. Elim gözükme. Elim illa gözükecek. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya sinirim bozulmaya başladı. Ambulans. Aman.
Nereye gitti Ayaz?
Aman Allah'ım. Hop. Tamam şöyle şöyle şöyle. Hop. Ben iyice saçmaladım ya. Niye böyle oluyor anlamadım ki ben. Çok hızlı sürersek böyle olur tabi. Tamamdır. Arkadaşlar tabi biraz şarjım az da. Uzun bir video yapmaya çalışacağım. Hep kısa videolar sıkar insanı ya. Azıcık daha uzun olsun istersiniz.
Ayaz.
Al işte.
Ayaz.
Allah Allah.
Gel.
Tek de kabul ediyor mu? Ediyor. Tabii ki eder. Arkadaşlarım uzun yani şey az video çektiğim için inşallah kızmazsınız. Çünkü video çekecek bir zaman bulamıyorum. Normalde çekerim tabii ki. YouTuber'lık öyle bir iştir. Bak ya.
Saçmaladım. Sağa döneceğiz. Şöyle gidiyoruz. Geri vitesi takamıyorum. Ha. Elim gözüküyor olabilir çünkü nasıl şey yapacağım o zaman? Bak ya. Ha, çok şükür. Şimdi arkamızda bir kahramanla aşağıda bir park yapacağız. Aman lan! İşte bunu hiç sevmiyorum. Şu arkadaki şey devrilip duruyor. Sinir bozucu ya. Bakalım. Aman lan. Arkadaşlar bu arada 20 abone özel ne istersiniz acaba? Sizin isteğinize bırakıyorum. Arkadaşımla bir video yapacağım. Tabi bu videodan sonra aboneme de bakacağım. Videolarımı izlemeyenler varsa şey yapın. Belki bu çektiğim oyunlarda şeyde yapabilirim. Bir bölümünü daha yaparım istiyorsanız. O size kalmış. Size kalmış. Bunu hiç çekmemiştim. Biraz çekeyim dedim. Az önce yanlış bir şeye bastığım için daha yeni 5 dakika olmuş. Tabii ben bunu 20 dakikalarda falan bitiririm. Çok da uzun yapmayayım. Hep 10 dakikalarda bir video yapıyorum. Bir günde 35 dakika yapmıştım. Tabii uzun video çekince de zararı da şu yani. Tek sıkıntısı şu. Yavaş yükleniyor YouTube'a. Sonra siz de sanacaksınız ki hala video çekmiyor mu diyeceksiniz. Biraz zor yükleniyor. Ne yapabilirim ki? İnsanı da bekletiyor illa. Çok sıkıntı. O çok sıkıntı işte. O uğraştıracak tabi. Ya FedEx git ya. Aslında bizim gerçek hayatta ona FedEx diyorlar. Parmağım gözüküyor, özür diliyorum.
Normalde oyun olarak böyle yapmışlar ama normalde bir insan yolun ortasına kocaman kamyonu park eder mi? Şimdi dönüp bir park yapacağız. Ama oyun biraz farklılaştığı için bunu BMW M8 yapmışlar. Ben normalde zaten bunun 82 tane bölümü var. 79'unu bitirdim. Yarış kısmında kaldım. Normalde hepsini bitirmiştim. Ama çok para kasıp yeni araba alacağım ve yarışları da yapacağım. Kovalamacayı da yapacağım. Levels bölümünü bitireceğim. Şimdi bir U dönüşü yapıp şey yapacağız. Park edeceğiz. Sağ taraftaki bölgeye. Şu tam ortaya şöyle girdim. <coughs> Bakalım. Şimdi ise arkamızda yine bir römork var. Bir tane evin garajına park edeceğiz. Dön. Bakayım. Yine açtılar şarkıyı arkadaş. Of, önümü göremiyorum ki. Heh. Azıcık kıssanız arkadaş. Neyse sesini de vermeyeyim. Şimdi kızacaklar. Şimdi paralel bir park yapacağız. Allah. Şöyle geliyoruz. Bakın. Bunu park ederken böyle edeceğiz. Dur. Bakın. Böyle bir park yerinde gerçek hayatta da şöyle park edilir bak. Arabanın yanına geliyoruz şöyle. Sonra geri vites takıp bakın. Arka taraf park yerinin oraya girdiği zaman ön taraf şöyle kurtarıyoruz. Ve bir fren biraz ileri alıyoruz. Ve bu kadar. Gerçek hayatta da böyle park edilir. Tabi izlediğim bir YouTuber'ın bir videosunda bu şekilde göstermişti zaten. Onunki gibi ben de yaptım. Tekte girdim. Yani az öncekinde tekte giremedim de. Sayılır yani. Tamam. Şimdi sonraki bölüme geçelim. Şimdi pick-up'ı park edeceğiz. Bu tarafa döneceğiz ama ben buraya dönmekte biraz zorlanacağım gibi. Tabi burada hem araçlar da var. Biraz zorluk var. Ama neyse. Hani kolaya gerek yok. Zoru yapmam gerekiyor benim.
Allah. Üstten bakayım biraz. Ben bunu tabi içeriden park kısmında bitiririm bence. Çünkü oraya kadar yapayım. Tabi video kısa olsa da ne yapayım ya.
Ben de Avatar'a gidiyorum. Biliyor musun? Avatar'a oynuyorum.
Benim tercihim oraya kadar. Oo! Arabaya bak. Allah yavaş.
Ay şey.
Hop.
Şeyler var. Arkadaşlar.
Bak ya. Saçmaladım ben artık ya. Ne vurup duruyorum ben. Allah Allah. Bak sağ sol yaparken. <laughs> Sana ver ya Rabbim. Ne vurdum ya. Dönebilir miyim? Döndüm. Son anda. Hop. Artık dışa, yani park yerinin dışına çıkalım da. Şey, park yeri dışına diyorum.
Ne oldu?
Ve durduramadım. Taksici abi bekleyin bir ya. Tabi tek de olmadı. Üstünden uçtuk park yerinin.
Ben gidiyorum. Demet abla. Gel götür beni. Gel yanına değil mi? Yok. Ama getirmeyeceğim. Ama gidiyorum.
Sonraki bölüme geçelim. Şimdi kapalı bir otoparkta park edeceğiz.
Görüşürüz. Gelsin mi?
Git git.
Geldi mi? Geldi mi?
Hop.
Hayır hayır sen daha başka yere gideceğim ben.
Sağa dönüyoruz.
Tamam mı?
Şöyle.
Seni akşam şeye gidecekler. Anneyle sen nereye gideceksin? Dün nereye gittin akşam? Nereye gideceğiz? Nereye mi balona mı alacağız? Hı? Balona bilmiyor musun sen?
Şöyle geliyoruz. Ve tamamdır.
Şey yapsana. Şundan biraz da dökül gel.
Neyse. Şimdi otoparkın üst katında park edeceğiz. Şerefsizlik ya. Ama oyun olarak Foxet demişler ama ben gerçek hayattaki ismini söylüyorum. Aman yavaş. Vuruyordum az kalsın yine.
Sağa döndüm. Şöyle çıkacağız da bu offroad aracı bir kere. Buralarda kullanılır mı? Son iki bölüm kaldı bu arada. Yani bundan sonra bir bölüm daha yapacağım. Sonra içeriden parka geçeceğiz. Tabi bunu sizinle beraber en sonuna kadar yapacağım. Yani bir sürü bölümünü yapacağım. Parça parça yaparım. Bir de akşamki bak işte. Allah Allah. Benim her zamanki çektiğim kısma kadar. Zaten 13 dakika, yani 14 dakikaya yakın bir video oldu. Şöyle park ettim. İşte budur. Son bölümü oynayacağım. Sonra ters sürücü görünümü, yani içeriden park yerini de akşam gibi falan yaparız. Tamam mı? Şimdi bak, bunu da ileri ileri park et diyordu da ben bunu geri geri yapmak istiyorum. Ve işte bu kadar. Arkadaşlarım, burada bitiriyorum, zaten 14 dakika olmuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.